Din olarak savunanlar sizi de dini yıkıcı olarak saldırmaya başlıyorlar size. Bu sefer. Böyle bir de aynen öyle.
Çapraşık bir durum var.
Yani böyle bir tahrifat da var işin içinde. Ama yani öbür taraftan da dinle alakasını kesmiş olan kesimler, bakıyorsunuz dili değiştirdiğinizde dinle alaka kurmak için sıraya giriyorlar. Biz bunun çok örneğini görüyoruz Yusuf Bey.
Eyvallah.
Hakikaten yani bakıyorsunuz adam mahrum. Bir ömür boyu dinle hiç ilişki kurmamış. Kesmiş ve atmış hayatından. Ama onun da acısını belli ki taşıyor, yaşıyor. Onsuz yapamıyor aslında. Fakat o dille ilişki kurması da mümkün değil. Zaten kurmak istese de o dili anlayamıyor. Artık kopmuş o dilden. Çünkü her çağın kendi dili var. Allah zamanın hakikati vardır. Allah her zamana nazil ediyor. Vahyi her zamana nazil ediyor.
Eyvallah.
Vahiy metni bir kez, manası sonsuz kez nazil olan bir hitabı ilahidir. Onun için de zamanın hakikati diye bir şey varsa eğer, bu zamanın hakikatine uygun bir de dili vardır.
Eyvallah.
Bu demek değildir ki dinin efendim ana çatısına müdahale edesin. Dinin kurgusunu bozasın. Dinin efendim içine bir şeyler koyasın. Hayır, bu asla bu demek değil. Onu zaten Allah muhafaza etmiş. Bu manada din öyle bir koruma sistemine sahip ki kendi kendini muhafaza sistemine, yani <clears throat> öz koruma sistemine, dışarıdan onun içine sokuşturulacak her şeyi zaten kendisi kusuyor, atıyor.
Evet.
Tıpkı beden gibi. Beden yabancı cismi, yabancı maddeyi nasıl içinde kabul etmiyor, bir türlü kabul etmiyor, nihayetinde bir yerinden çıkarıp atıyorsa, din de böyle. Allah'ın muhteşem bir koruma sistemi vardır. Kur'an üzerinde de böyle. Kur'an ilahi bir koruma altındadır. Bu korumayı yarmak isteyen her teşebbüsü geri püskürtüyor tarih boyunca. Onun için bu manada din elden gidiyor, Kur'an elden gidiyor diyen kendine baksın. Onları kimse elden götüremez.
Sevgili hocam, bazı sualler tabii insan zihnine efendim hücum ediyor. Birincisi, şimdi sizin bu yaptığınız etraf çerçevesinde çizdiğiniz tahlilde geleneğin yekpare, tek tip bir monoblok, tek bir bütün olarak alındığını görüyoruz. Yani dinin sabitleri ve değişkenleri olduğu zaten malum. Yani evet. Dinin de kendi içinde sabit temel umdeleri, bir de değişken umdeleri, zamanla, işte şeriatle, zamanın şeraitiyle değişen kısımları malum haliniz. Şimdi dolayısıyla Dinin bu sabit ve değişkenlerinin ister istemez o dönemdeki insanların algılarına ve din diline yansıdığını görüyoruz. Yani dinin sabit kısımları da din diline yansırken bazen değişken kısımları da yansıyor. O zaman gelenekte bu durum ister istemez gelen olduğu için gelenek bir sürekliliği ifade ettiği için, yani biz Hazreti Peygamber'den itibaren eğer bu silsileyi ister istemez takip edeceksek mecburen geleneğe tabi oluyoruz. Yani Müslüman bir yerde Kur'an ve sünneti uygulanış biçimiyle edinecekse bir yerde geleneği gözetmek zorunda kalıyor. O geleneğin içindeki dinin sabit kavramlarını, temel esaslarını, temel bakış açısında ister istemez o gelenek taşıyor böylece. Yani dinin içinde, geleneğin içinde dinin sabit esasları da taşınıyor, bu dili de belirliyor. Şimdi bu açıdan hani biraz daha böyle analitik, hani tahlil edebilir miyiz? Bir, dinin kendi içindeki sabit ve değişkenleri açısından. İki, geleneğin bir tahrifata uğramış, insanların kendi fikriyatlarını din gibi takdim ettikleri yorum biçimlerini, belli bir yorumu. Örnek verelim. İki taraflı örnek verelim beraber çalıştığımız için. İşte ne bileyim ben meşrep itibariyle İbn Teymiye efendim yaklaşımına daha çok yatkınsınız. İbn Teymiye'nin dilini mutlaklaştırıyorsunuz ondan sonra ve onu sanki yegane yorum biçimiymiş gibi bütün her şeye sirayet ettiriyorsunuz. Ondan sonra. Ya da Muhyiddin Arabi meşrepsiniz. Muhyiddin Arabi'nin kendi imaliyle, fikriyle efendim oluşturduğu yorumları, kavramları vesaireyi dinin dili gibi takdim ediyorsunuz. Ondan sonra yani şahısların oluşturduğu sistemleri, dilleri din dili gibi sunma. Meşrep tarafgirliğiyle, taraftarlığıyla, onunla ziyade meşguliyetle vesaire. Şimdi bunların hani alanlarının, cılgalarının oluştuğunu biliyoruz. Evet. Mezheplerde, meşreplerde bu diller yürüyor bir şekilde. Günümüze de tarikatlar, cemaatler şeklinde yansıyor. Cemaatlerin dilleri şeklinde kullandığı argümanlar, terminolojiler şeklinde yansıyor. Burada bir geleneği kendi içinde ayırt etmek. Yani geleneğin gerçekten dinin sabit taraflarını taşıyan yönü, ondan sonra bir de tahrifata, muharref olmuş tarafı yönüyle bir ayırt etme gerekir gibi geliyor. Bunu bir üzerinde durabilir miyiz? Tabii. İkincisi, torunların dili konusunda benim çok ciddi <laughs> şüphelerim var. Bugün diline baktığımızda, mevcut dil, linguistik olarak baktığımızda çok pespaye, çok ucuz, çok berbat bir dil. Yani 250 kelime ile 750 kelime arasında konuşanların olduğu bir dil. Bu insanın zaten dinle irtibat kurması noktasında sıkıntılar var. Nerede kaldı? Din dili.
Eyvallah.
Dolayısıyla bizim din dilini yine temel esaslarıyla, kavramlarıyla muhafaza ederek yeni bir söyleyiş şekli. Mesela namazı söylüyorsunuz. Namazı söylerken yine namaz kavramını değiştirmeden, yani kılıntı falan demeden, öyle algılayanlar da var çünkü. Namaz, Rabbimize bize verdikleri karşısında bir teşekkürdür demekle namazı kılmak farzdır, bak kılmazsan ona göre sacın üzerinde namaz kılacaksın, ayakların yanacak filan diye söylediğimizde ikisi çok farklı aksülamel uyandırıyor.
Eyvallah.
Yani karşı tarafın dil kapasitesi ne olursa olsun, söylem biçimi, dindeki o ana kavramları, yapıyı, dokuyu gerekirse muhafaza ederek, yani bu anlamda o dokuyu bozmak siz de söylediniz manasına gelmiyor. Söylem, söyleyiş tarzı, nelerin ön plana çıkaracağı, mesela günümüz insanı bazı şeyleri delillerle kabul etmeye yatkın. Çünkü aklı, zihni yaralı. Bilim tarafından yaralı, felsefe tarafından yaralı, başka taraflardan yaralı. Onu üst perdeden söylediğiniz zaman bak her yerde melekler var. Melekleri görmek lazım, meleklere bakmak lazım falan dediğinde anlamıyor. Ama onu zihnine yakınlaştıracak bir şekilde anlattığın zaman temsil diliyle, kıssa diliyle belki bugüne onların daha çok çıkması gerekiyor. Çünkü anlıyor ve ikna oluyor. Şimdi mevcut bir iman zaten insanlarda var. O iman üzerine konuşalım dediğinizde farklı bir din dili ortaya çıkıyor. Mevcut iman temel esaslarının zedelendiğini, problemli olduğunu düşünerek onu da inşa etmeye yönelik konuştuğunuzda farklı bir din dili çıkıyor, söylem çıkıyor. Bunun arasında da farklar varmış gibi geliyor. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Eyvallah.
Gereksiz karıştırdım mı?
Aslında dil deyince belki biraz daha geriden almak lazımdı. Ama ben bu programları bir nehir olarak kabul ettiğim için yani biz burada ilk defa oturmuyoruz, ilk defa konuşmuyoruz, kamuoyunun önüne ilk defa çıkmıyoruz. Dolayısıyla daha önceden söylediklerimizin üzerine koyduğumu düşünerek ben ta geriden almadım. Dil aslında konuştuğumuz kelimeler değil. Düşünme tarzımız, üslubumuz, usulümüz. Onun için yani daha çok üsluptan bahsediyorum ben, dil deyince. Yoksa efendim kelime dağarcığımız, seçtiğimiz sözler değil. Yani onlar değil maksat.
Lisan manasında değil.
Evet <clears throat> efendim. Düşünme biçimimiz, zaten verdiğim örnekler de onun üzerinden verildi. Yani bugün mesela bugünkü din dilinde sonuçlar değil sebepler öne çıkarılmalı. Mesela bu bir din dili.
Aynen öyle. Benim de az önce sorun maksatlarından biri buydu.
Bu bir din dili meselesi. Benim için bu bir, yani din diliyle ne kastettiğimi öyle, evet.
Ortaya koymak açısından netleştirmeye vesile oluyor.
Bu bir din dili meselesi. Sonuçlar değil sebepler. Mesela efendim dün çok farklı şeylerle izah edilebiliyordu. Fakat bugün yani insanın kerametini izahta ben efendim Allah'ın emeği vardır. Allah emeğe saygı duyar, siz de saygı duyun. Bu bir din dili meselesidir.
Allah'ın emeği meselesi.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Bunu öne çıkardın. Zaten bu dil, dilden ibaret değil, bir düşüncedir aslında.
Düşünce tarzı.
Evet, bir tefekkür biçimidir.
Yani Allah'ın esmasının orada işlemesi, yaratılışının işçiliği tırnak içinde.
Eyvallah.
Yoksa tecsim, tecessüm manasında değil, emek hani insana mahsustur. Dolayısıyla burada bir insanileştirme var vesaire bir itiraz gelebilir. O anlamda değil.
Evet.
Yaratılışın işçiliği.
Mesela efendim ibadetler hususunda bu yeni din diliyle alakalı ibadetlerin mazrufunu zarfına feda etmek. Yani ibadetlerin içini boşaltmak.
Dışını içine
İbadetlerin efendim ruhunu öldürmek. İbadetlerin ruhunu öldürüp cesedine efendim indirmek, indirgemek.
perestiş etmek, indirgemek.
Mesela bu bir dil. Bu bir dil. Bu işte yeni din dili dediğim şey aslında bunun neresi yeni? Bu Kur'ani bir dil.
Yani bir takdim tehir yapılıyor aslında.
Efendim, aynen öyle.
Fokuslama, yoğunlaşma yapılıyor.
Bu orijinal dili geri getiriyorsunuz bunda. Yeniliği eskimezliğinden dolayı. Dolayısıyla bu dil ibadetin ruhunu öne çıkaran bir dil.
Hı hı.
Çocuğa da efendim eline namaz hocası değil, yüreğine namaz sevgisi, zihnine namaz bilinci. Anlatabiliyor muyum?
Vermek. Yani niçini ön plana çıkarmak, nasıldan evvel.
Vermek. Eyvallah. Eyvallah. Niçini öne çıkarmak. İşte bu da bir din dili.
Bu da bir dildir.
Bu da bir din dili. Akaidde efendim indirgemeden ve genellemeden uzak olarak akaidde akaidi akaid olarak görmek. Yani akidevi olmayan meseleleri akidenin içinde telakki etmemek, akidevi olan meseleleri de dışında telakki etmeyip akaidi Allah'ın belirleyeceğini, akaide kimsenin zam yapma hakkının olmadığını, akide maddelerini belirlemenin sadece Allah'ın hakkı olduğunu, bu da bir din dilidir.
Dahil etmemek.
Bu da yeni bir din dilidir. Ama geleneğin dili böyle değildir. Geleneğin dilinde akaid maddelerini başkaları da dizebilir. Efendim, ama burada akidede işte asli dile dönmek ve onun da ötesinde iman ile güven arasında bir irtibat kurmak.
Evet. Kesinlikle. Hocam geleneğin de kendi içinde farklı renkleri olduğunu, farklı yorum biçimleri, üslup farkları olduğunu.
İman, o sorunuzun biriydi.
Ha, ikinci kısmı olsun.
Eyvallah.
Tamam.
Efendim oraya geleceğiz.
Peki buyurun.
Dolayısıyla bu manada din dili derken dine ait her bir unsura yaklaşım biçimi.
Bunu yenilemek lazım. Yani bunu tabiri caizse update etmek, güncellemek lazım.
Güncellemek lazım.
Yani bu manada güncellerken de Kur'an'ı arz etmek lazım. Çünkü zaman üzerinden akarken tozlanıyor.
Tabii.
Ve efendim bir takım şeyler aslından uzaklaşıyor. Aslından uzaklaştıkça da orijinalitesini kaybediyor. Oysa bu dinin sahibi Allah'tır. Allah'tır. Ve bu din ondan gelmiştir. Ve bizim uymakla yükümlü olduğumuz şey de Allah'ın dinidir. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bu manada gelenek kendisini dinin içinden eğer dayatmaya kalktığı zaman o zaman adet ibadetleşiyor, ibadet adetleşiyor.
Hı hı. İbadet adet
İşte o zaman adeti ibadetten ayıramaz oluyorsunuz. İşte o zaman efendim birileri adete saldırırken ibadete de saldırıyor. Birileri ibadeti koruyayım derken adeti de ibadetleştiriyor. Şap şekere karışıyor ve maalesef ortada artık içinden çıkılmaz bir hercümerç oluşuyor. Bir tarafıyla sualinizin biri buydu. İkincisi, hiç şüphesiz ki geleneği monoblok, yekpare almadığımızı bizi şu kadarcık takip edenler bilir. Yani bizim yolumuz temyiz yoludur. Bizim yolumuz ayırt etme yoludur. Evet. Bu koltuklardan bizi dinleyenler bilmem kaçıncı yüz kez ataların ocağından külü değil közü taşımalıyız dediğimi bilmem kaçıncı yüz kez dinlemişlerdir.
almak gerektiği hususunu değil.
Dolayısıyla temyiz, temyiz diye dilimde tüy bitti. Onun için yani bu bana haksızlık olur böyle düşünen biri olursa diye düşünüyorum. Yani burada bir nehir program yapıyoruz. Bu 5. yıl bitti, 6. yıla girdi. Bizi dinleyenler de bu düşünce ekolümüzün hangi temeller üzerine yaslandığını bildiklerini varsayıyorum ben. Eğer onu zaten bilmiyorlarsa bugüne kadar boşa konuşmuş sayarım kendimi ki bugünden sonra susmam için iyi bir gerekçe olur.
Olur sayar. Eyvallah hocam. Peki hocam, bir çerçeve çizmeye gayret ettik. İkinci kısımda devam edeceğiz.
Hay hay.